Şu anda bizden sosyal destek alan iki yüz bine yakın aile var. Onlardan duruma uygun olanları, duruma uygun olan ne demek? Yeni abonelik yapması gerekiyor. Suyu kendi kullanıyor ama başkasının adına kayıtlı olduğu için bizde destek alan olmasına rağmen abone başkasının adına olduğu için yararlanamıyor. Ama müracaat eden herkes tonu bir liradan kullanıyor. Depremzedeler bir liradan kullanıyor. Öğrenciler yüzde elli indirimde kullanıyorlar. Biz bilmeyiz mi zam yapmayı? Ama kamu idarecisi demek mümkün olduğu kadar en iyi hizmeti en ucuza vermesi gerekir. Bir problem daha anlatayım. Yani mutlaka büyük çoğunlukla meclisi değiştirmemiz lazım. Şeye de memnun oldum. Yani bakın iki bin on dokuzdan beri de tüketici dernekleri dava açmamışlar hiç. Tanker Arıtma İstasyonu Sayın Karayalçın yapmış. Son taksitlerini biz ödedik. Çok uzun vadeli kredi bulmuş. Ve o günden bugüne çivi çakılmamış. iki bin on yılında Çevre Bakanlığı yazı yazmış. Kapasiteyi acil artırın diye. Hiçbir şey yok. Çünkü çok projelere ayırdılar paraları. Sağlıktan önemli proje mi olur? Ve ben seçildiğimde o günkü ASKİ Genel Müdürü bir buçuk milyon metreküp atığımızın olduğunu, bunun yarısının arıtıldığını, Ankara çayına karıştığını, oradan Sakarya'ya ve Sakarya'dan da İstanbul Ömerli Barajı'na su çekildiğini söyledi. Üç yıl dedi Anadolu yakası koktu, acil yapmamız lazım. Hemen proje ihalesine çıktık, doğru Cumhurbaşkanı'na götürdük. Ondan çocuklar da aynı suyu kullanıyorsunuz dedik. Yani böyle bir sorun var. O da yatırım programını aldırdı ve iki yüz yetmiş beş milyon dolar kredi bulduk. yirmi beş milyon dolar da biz harcayacağız, uzun vadeli kredi. Arkadaşlar belediye meclisinden red verdiler buna. Kendi çocukları sanki o sebzeleri yemiyorlar. otuz milyon insanın sağlığını ilgilendiriyor Sakarya boyunda. Ben veto ettim, bu sefer sekiz aydır erteleme, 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 hala ertelediler seçim sonra. Peki bu arada faizler artıyor, döviz artıyor ki o iki yüz yetmiş beş milyon kredinin yarısı Türk parasına çevrilip uzun vadeli borçlanacak. Yani bunlarla uğraşır, bunları siyaset adına yapıyorlar maalesef ve inşallah bunlardan kurtul- kurtulacağız. Ama bir önümüzdeki beş yılda da yine biz aynı şekilde kamu yararını kullanır şekilde, gözetir şekilde ve hep vatandaştan olan, yani olan politikalarımıza aynen devam edeceğiz ki zaten şaşkınlıkları şuradan geliyor. Ne yaptı bu adam diyorlar. Bir, sizin yaptığınızı yapmadı. İnsanların parasını boşa götürmedi.
İki, çalmadık, çaldırmadık. Bu da çok önemli. Hala mal beyanlarını açıklamıyorlar. Siz de yirmi yıl belediye başkanlığı yaptınız. Belediye başkanı olmadan önceki verdiğiniz mal beyanı da vardır, şimdiki de vardır, öyle mi? Niye açıklamıyorsunuz? Bunları da açıklayacağız. Bu konuda da şeffaf olmaya devam edeceğiz ve ben her yıl açıklayacağım. Şeffaflık Derneği'nden ödül aldık. Her yıl açıklayacağım. Mal varlığında artış mı olmuş, azalmış mı? Artık yeter. Türkiye'deki bizim bugün eğer iki yüz bin aile destek olmak zorunda kalıyorsa bunun sorumluluğu yolsuzluklardır. Birinin artık israfa ve yolsuzluğa dur demesi lazım ve biz bunu, gücümüz şu kadarına yetiyor. Ankara'daki öğrencilere gidip kendi illerinde ve ilçelerinde belediye başkanlarına, biz Ankara'daydık, belediye başkanı ihaleleri canlı yayınlıyordu, siz niye yayınlamıyorsunuz diye sormalarını istiyorum. Gidip onlardan mal beyanını açıklama demelerini istiyorum. İsraf olduğu zaman benim paramla yapma bunları demelerini istiyorum. Ancak yapabileceğimiz o kadar örnek olmak istiyoruz ve inşallah güzel günler bizi bekliyor. Ankara halkı ondan dolayı bize büyük oranda destek veriyor ama bunlar belediyeciliği beton ve plastik olarak anladıkları için kalelerle, kulelerle milletin parasını bir milyar o kule. Bir milyar. O kadar mı acil yatırımdır Ankara için? Ankara için sembol olacak bir yapı mıdır? Ama maalesef belediye başkanlarında şöyle bir şey var. Ben bir eser yapayım da millet görsün. E kardeşim görsün de insan, kaç insan nasıl kullanacak? Basit bir şey diyerek bitiriyorum. Bağrıma gittik efendim, muhtarlarla oturuyoruz. Muhtarın birisi dedi ya başkanım dedi, bizim oraya da bir şey yapsana dedi. Hay hay dedim, ne eksik? Hiç cevap vermiyor. Ya bir şey yap işte. Ya bir dakika dedim. Kütüphane mi lazım? Kreş mi lazım? Park mı lazım? Ne istiyorsun? Yemin ediyorum cevap vermiyor. Ya işte bir şey yap işte. Yani diyor ki benim paramı şuraya göm de ne yaparsan yap diyor. Bu anlayışa geldik. Bu belediyecilik değildir. Dolayısıyla biz gerekmedikçe insana dokunmayan, içinde insan olmayan e, hiçbir şeye girmiyoruz. Yoksa eski dönem kadar asfalt attık, eski dönem kadar kavşaklar yaptık, yenilerini de yapacağız. Ama ben bunlar vaat vermeye utanırım. Bunlar değil belediyecilik. Belediyecilik yaşadığınız kentte insanların evinin en yakınında spor yapması, evine yakın yerlerde parklarda olması, hafta sonu ailesiyle gidip güzelce vakit geçirmesi ki Sayın Başkanım, hiçbir parkımızda ticari bir şey yok. Çok önemli. Parka geliyorlar, o çocuk dondurma istiyor, babası alıyor, alamıyor. Paralı oyuncaklarla oynamak istiyor, yapamıyor anne baba. Bizimkiler öyle değil. Yurt dışında gördüğümüz gibi sere serpe aile gelecek, belediyenin imkanlarından yararlanacak orada. Ama orada zorla da para da hiç kimseye harcatmayacağız.
on beş yirmi beş yılda yapılandan daha fazla yeşil alanı hizmetinize soktuk. İnşallah daha da artırarak devam edeceğiz ve yaşayan insanların en ucuz hizmeti, en kalitelisini alması ve yaşadığı kentten keyif alması. Son olarak da burası başkent. Yani Ulus'a da sahiplendik. Şimdi çok uzun anlatamayacağım. Ulus'u da tümüyle ayağa kaldırıyoruz. Ulus, Hacı Bayram, Kale, Hıdırlık, bunu arka taraftan Hamamönü'ne bağlama suretiyle Çıkrıkçılar Yokuşu, Anafartalar Caddesi, çok büyük bir eski tarihi kent e, merkezi oluşturuyoruz. Hem Roma dönemi eserleri var ama en önemlisi Cumhuriyetimizin kurulduğu mekanların hepsini tekrar çok canlı hale getirmek istiyoruz. Egoyu taşıyoruz Ulus'a, teknokentleri Ulus'a kuruyoruz ki artık oranın demografisi eskisi gibi olsun. Orada insanlar sadece e, Afganlıları görmesin, kravatlı insanları, bürokratları.